Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda Derya MK12'de şarjörlerimizi takozlarını nasıl çıkartırız, nasıl full hale getirebiliriz onu göstereceğim kısaca. Biliyorsunuz yani yasal olmadığından dolayı şarjörlerimizin içinde takozlar bulunmakta. Fazla mermi almasını engellemek amaçlı. Peki biz bunları gittiğimiz yerlerde bir shooting'de, taktikal atışlarda veya kullanımlarda nasıl çıkartabiliriz? Nasıl full doldurma haline getirebiliriz? Bunu göstereceğiz. Daha önceden yapmış olduğumuz paylaşımlarda zaten Derya MK12 bize 2 adet şöyle bir parça göndermişti. Bu parçalar bizim takozlarımızın yerine şarjörlerimizin ağzına gelecek parçalar. Bunları alıyoruz. Ve bir adet alyanımız vardı. Alyanla aslında çok büyük bir işimiz yok. Sadece kolaylık olsun diye göstermek için şey yapacağım. Geliyorum. Alyanı sadece şurada şarjörün altında bir nokta gibi düğme var. Bu düğmeye bunu basıyorum ve onu içeriye itekledikten sonra bu kapağı çıkartıyorum. Yalnız bu kapağı çıkartırken eliniz mutlaka burada olsun. Çünkü içerisinde yay var. Yay takozu fırlatacaktır. Onun fırlamasını engellemeye çalışın. Ve gördüğünüz üzere takozumuzu çıkardık. Bu takoz bizim mermi basmamızı engelleyen takoz. Bu takozu çıkardıktan sonra Derya'nın bize göndermiş olduğu bu parçayı, aparatımızı bunun üstüne koyup tekrar buraya basarak kapağımızı buradan itekliyoruz ve şak diye zaten kendisi oturuyor. Ve şu anda bu şarjörümüz 5 tane mermi almaya, fişek almaya hazır bir şarjördür. Bu da gördüğünüz gibi içerisinden çıkardığımız takoz parçamız ve aynısını onlu şarjöre de hemen uygulamak istiyorum. Onlu şarjörde de basıyorum. Kapağımı hafiften itekliyorum. Kapağı itekledikten sonra elimle burayı tutuyorum ki takoz fırlamasın. Dikkat ediyorum buna ki takoz fırlamasın. Yavaş bir şekilde bıraktığımızda gördüğünüz gibi bundan da bir adet takozumuz çıkıyor. Bu takoz çıktıktan sonra da şarjörümüz onlu hale gelmiş olacak ve yine Derya'nın bizim için göndermiş olduğu bu aparatımızı alıyoruz.
Şarjörümüzü bastırdıktan sonra itekleme yoluyla buradan getirip şarjörümüzü oturtuyoruz. Evet. Ve şu anda onlu şarjörümüz de hazır. 10 tane fişek alacaktır. Beşli şarjörümüz 5 fişek alacaktır. İkili şarjörümüz 2 fişek aldıktan sonra toplam 17 tane fişek alacaktır. 17 fişeği aldıktan sonra dikkatli bir şekilde atışlarımızı kazasız belasız olmak kaydıyla, çok dikkatli olmak şartıyla atışlarımızı gerçekleştirebiliriz. Bu şarjör olayını da böyle çözmüş olacaksınız. Bugünkü videomuzda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmaya devam edelim.